Ee, buradan Hacı Bayram Veli Hazretlerinin manevi makamı olan Ankara'dan bana ulaşan Bursa Hakimiyet Gazetesi'nin sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç haber girişli Bursaspor Bölükbaşı Recep, Recep Bölükbaşı dönemine ait usulsüz satış davasıyla ilgili bir gazete. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Adalet Bakanım Yılmaz Tunç, Sayın İçişleri Bakanım Ali Yerlikaya, Sayın İçişleri Bakan Yardımcım Münir Karaloğlu, Bursa Valisi Sayın Yakup Canpolat, Sayın İl Emniyet Müdürüm Taceddin Aslan, babam Diyarbakır'ın Fatihi. Tekrar ediyorum, bana Ankara'da Hacı Bayram Veli, Ankara'da Hacı Bayram Veli Hazretlerinin manevi makamı olan Ankara'da bugün sıfır yedi nokta sıfır yedi nokta iki bin yirmi üç Bursa Hakimiyet Gazetesi'nin Recep Bölükbaşı ile ilgili Bursaspor'da dönemin usulsüzlükleri satış davası ile ilgili bir suç duyurusu diyelim. Yani bunu basında yer aldığı için ben buradan Adalet Bakanımı, İçişleri Bakanımı, Bursa Valisi Yakup Canpolat'ı, İl Emniyet Müdürümü gazetenin haberine göre milletin malı olan spor kulübü milletindir biliyorsunuz. Millete ait olan malın, taşınmazların Recep Bölükbaşı ile ilgili iddiasında iki bin on dört yılında Minareli Çavuş bölgesinde, aynen okuyorum, gazeteden okuyorum. Recep Bölükbaşı dönemindeki eski Bursaspor Başkanı Recep Bölükbaşı döneminde iki bin on dört yılında Minareli Çavuş bölgesinde bulunan fabrika arazilerinin satışının usule uygun yapılmadığı konusunda bir açıklamayla ilgili e, transferlerin gelirinde Türkiye rekoru kırıldığı dönemde fabrika arazilerini satarak kulübün en önemli taşınmazlarının yok pahasına elden çıkarılması nedeniyle bir usulsüzlük olduğuna dair buradan sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç Bursa Hakimiyet Gazetesi'nin haber içeriğinde iddiaların Adalet Bakanımın talimatıyla, İçişleri Bakanımın talimatıyla Gelir İdaresi Başkanı Masak, burada Masak, Gelir İdaresi Başkanım bir kez, bir kez, e, birkaç kez daha göreve çağırıyorum Masak'ı. Recep Bölükbaşı hakkındaki iddiaların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türk mahkemelerinde bu iddiaların araştırılmasını, Yüce kamuoyunun önünde Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle Sayın Adalet Bakanımın, Sayın İçişleri Bakanımın, Sayın Valim Münir Karaloğlu'nun ve İl Emniyet Müdürüm Taceddin Aslan Baba'nın ve Gelir İdaresi Başkanlığı MASAK'ın bu konulara eğilmesini Yüce Türk Milleti adına Bursa Hakimiyet Gazetesi sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç nüshasına istinaden ben bu konuyu kamuoyu önünde Sayın Cumhuriyet Savcılarımı, Cumhuriyet Başsavcılarımı konuyla alakalı bu dosyanın tekrar Bursa Hakimiyet Gazetesi'nde ki dosyanın tekrar değerlendirilerek kamunun ne kadar zarara uğratıldığını, kamu malı olan futbol kulüpleri kamuoyuna aittir, kamunundur. Yani milletindir. Milletin mallarını gelen tüzel kişiler satamazlar. Satsalar da bu parayı kendi keyiflerine, gazetenin haberindeki konulara istinaden ben bir göz gezdirdim. Ee, Ada Pafta e, dört yüz yirmi sekiz ada bir parsel yirmi altı nokta iki yüz yetmiş yedi yetmiş altı organize sanayi bölgesinde bulunan arsayla ilgili Bursaspor yönetiminin e, uhdesine geçmiş olan e, diye böyle haber var. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Adalet Bakanım, Sayın İçişleri Bakanım, Sayın Valim Yakup Canpolat, Sayın Taceddin Aslan ve Gelir İdaresi Başkanlığı, MASAK, Komşube, bütün yetkili makamları Bursa Hakimiyet Gazetesi'nin sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç nüshasına sadık kalarak bu köşedeki haberin bir suç duyurusu olacağını, kamu malının yağmalandığı yönünde bir algı oluşturduğu için Recep Bölükbaşı ve ekibinin o süreçteki görevde olanların e, bu konuda açıklık getirmeleri yönünden incelenmesini Yüce Türk Milleti'nin huzurunda Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve teksipleri takdirinde ben Adalet Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan Sayın Valim Yakup Canpolat, Sayın İl Emniyet Müdürüm Taceddin Aslan ve Gelir İdaresi Başkanlığım, Gelir İdaresi Bursa İl Müdürlüğü'nden bunların MASAK'tan talep etmek istiyorum. Yani milletim adına soruyorum. Milletim adına bunun araştırılmasını istiyorum. Ve milletim adına, Yüce Türk milleti adına kamunun malı olan, kamuya ait olan, Bursaspor Kulübü'nün malı olan bu taşınmazların satışıyla ilgili gazetenin iddialarının açıklığa çıkarılmasını ben huzurlarınızda talep ediyorum. Bu vesileyle çektiğim bu görüntüyü, canlı yayını ben e, kendi WhatsApp grubumdan ve S M S olarak Yüce Devletimizin kurumlarında ve yine e, En üst makamdan, Cumhurbaşkanlığı makamından başlayarak muhalefet partilerinin ve yine Cumhur İttifakı ortağının milletvekillerine, grup başkanlarına göndereceğim. Bu konuda lütfen herkesi sağduyuya davet ediyorum. Kamu malını bir yerden temizlik başlatılmalıysa bu Bursaspor'un, eğer gazete iddialarında yazan habere göre konuşuyorum. Bakın yazan habere göre konuşuyorum. Kimseyi suçlama gibi bir niyetim yok. Bu olayın, bu temi, temizlik olayının özellikle Bursaspor'un ait olan taşınmazların satışıyla ilgili olan gazete iddialarının sıfır yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç Bursa Hakimiyet'teki haberdeki gazete ile, gazetede çıkan haberin incelenerek kamuya ait malların yağmalanma konusundaki, yani satışından elde edilen rantın nerelere gittiği, kimler tarafından harcandığı, bunun açıklığa çıkarılarak bir yerden temizlik adına başlatılmasını Yüce Türk milleti adına değerli büyüklerimden istiyorum. AK Parti Bursa yirmi sekizinci dönem birinci bölge milletvekili aday adayı olarak, aynı zamanda da Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Yüce Türk milleti huzurunda, Yüce Türk milleti adına, temiz toplum adına bunu talep ediyorum, istiyorum. Herkese selam ve saygılar. Sayın Cumhurbaşkanım, takdir ve tensiplerinizle bu konuyu el atarsanız ümmeti Muhammed'in tek e, ümmeti Muhammed'in dualarını alırsınız ve kabirlere göçmüş, bugün hayatta olmayan Bursaspor taraftarlarının da dualarını alacağınıza eminim. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.